Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 1.13.2 Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dropper Wales adlı map'teyiz. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Skinimi birisine benzetebilirsiniz. Normaldir ama birazcık değişiyor. İşte şu kızı da delirmiş galiba. Ben de yapacağım. Hu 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 ve elim hareket etmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve kaç dakika kalmış hemen bakalım. Bir dakika kalmış. Bugünkü konum yok arkadaşlar. Hızlı başlayacağım. Hızlı konuşuyorum biliyorum. Direkt ben şu eve gitmeyi planlıyorum. Orada çünkü iki tane chest var. Onları da hemen alabilirim diye düşünüyorum. Video gelmiyor neden diye sormayın. Artık söylemekten bıktım ama yine de söyleyeceğim arkadaşlar ve <coughs> arkadan ses gelebiliyor. Müzik sesi. Bu yüzden pardon arkadaşlar. Ne yapayım, ben de müzik dinleyerek oynuyorum hep. Bu şey root atma olayı çok güzel oldu. Artık Mobizen falan yazmıyor. Altta fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. Chestplate. Ay. Aa, yine mi sen? Pardon arkadaşlar bu yüzden. Tak tak. Şunu bir öldürelim abi ya, bekle. Tık olsun, tık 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 de tık de tık de. Tık de tık tık bir tık bir tane tık. Aha dedi. Sıçtım oğlum ağzına. Aha öldü. Fazla bir şey yokmuş zaten. Güzel. Bir tane kilim var. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan gideceğim ama burada chest bulamıyordum. Şuradan gideceğim o yüzden. Aha bir tane bir kişi birisini öldürdü. Ben de şuradaki adamlara dalayım. Adamların zaten fazla bir şey yok. 2-3 kilim olsun. Yine de atacağım arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Şunu adamı keselim. Oha adamı uçurduk lan. Lag oldu. Şöyle vur vur vur. Öldü. Hızlı bir şekilde kaçmam gerekiyor. Arkamda adam var gördüm çünkü. Canım da az. Aslında ne yapacağım? Bir bilgim yok. Hızlı bir şekilde gidelim. Aslında Alaska Village vardı. İşte sonra VIP oldu nedense. Sinirim bozuldu bu yüzden. Şurada bir shift basalım. Güzel. Şunu giysen evladım. Tamam. Yemek yiyelim. Şunu da yiyelim. Güzel. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım.
Şimdi havalar da zaten soğuyacak arkadaşlar. Kar bir daha geliyormuş, öyle diyorlar. İşte bilmiyoruz ne yapacağımızı. Okul var bir de. O mis. Ve arkadaşlar YouTube'e güncelleme gelmiş artık. Şey kaydırıyorsunuz en altta like ve dislike şeyi. Eğer bilmeyenler için söyleyeyim. Artık alt arkadaşlar dislike ve en altta açıklamanın en altında bulabilirsiniz like ve dislike yerine. Şurada burada chest yok ya ya. Var mı? Yok. Buralarda chest yok ya. Şuradan gidelim. İnşallah güzel bir oyun olur dileğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir konu bulayım aklımdan 5 dakika. Hep bu haritaya geldiğimde hep şey oluyor abi. Bu arada arkadaşlar bu benim yeni şeyim. Nasıl desem yeni nasıl denir? Aha. Ben de diyorum nerede bu? Şunu evet abi logo oldu. Şu toprağı bir kıralım. Şunlar da üstümüzde kalsın, bir şey olmaz. Full set olmamız gerekiyor. Full demir set olmamız gerekiyor ve yemek lazım acilen. Çok konuştum, evet biliyorum. Şimdi şuraya gideceğim. Anam! Şurada bir tane chest vardı diye hatırlıyorum. Şu yukarıda ya, burada değil. İlk baştan söyleyeyim de. Şuradan hemen gidelim. Evet abi şimdi bu chest neredeydi? Üf, ara oğlum ara. Neredeydi ya? Unutuyorum hep. Zıpla oğlum zıpla. Heh. Çıktım hele şükür. Bu chest neredeydi ya? Uf, bul şimdi bu chest'i. Evet abi. Abi en sinir olduğum şey chestlerin yerini kaybetmek ya. Abi ya. Üf, burası da değil. Nerede ya? Sinir oldum şu anda. Bayağı bir sinir oldum hem de. Dışarıda mıydı? Ama burada bir chest vardı ya. <clears throat> Neyse sıkıntı yok. Oo, şuradan devam edelim. Burası parkur mu? Nedir burası? Hiç gelmedim çünkü. Oo, abi şunu nasıl yapıyorsunuz? Bana da söyleyin ya. Allah'ım ya. Evet. Şimdi ilerle yavrum ilerle. Hop.
Allah Allah. Oğlum aha chest. Hı, biliyordum be. Aa, ama buraya atlamak. Ben buraya nasıl atladım derken atladım lan. Uf. Uf uf. İşte be. İşte. Demir chest plate. <laughs> Kır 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 kır. Çabuk kır. Heh, geldi. Full set olduk arkadaşlar. Belki de aslında çağırdım da bir olay var. Bu yüzden gelemedi. Bu yüzden pardon arkadaşlar. Aha. Chest gördüm sanki. Hoppam. Tarzan oldum ya. Oha TNT. Ulan ne be TNT koyuyorsunuz, kafanız mı iyi? Burası yolun sonu mu? Tamam, sıkıntı yok. Acilen yemek yemem gerekiyor bu arada. Şuradan çıkalım. Şu pastayı çok seviyorum. Ketçaplı mayonezli pasta. İşte. Allah Akbar. Neyse şuradan gidelim ortaya. Tavşan gibi zıplıyoruz. Neyse chestler yenilenmiş. Şuradaki chest'i alayım gideyim o zaman. Neyse. He, ne diyecektim arkadaşlar? Bir saniye düşünüyorum şu anda. Gel. Anla yüreğimden full setim. Evet abi full setim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve yolumuza devam edelim. Tamamdır. Şu toprağı kıralım da ne olur ne olmaz ya şimdi. Full setim değil mi? <laughs> Ama taş kılıçla dolaşıyoruz. Sıkıntı o. Arkadaşlar zaten devam ediyoruz. Müziği değiştirip geldim. Müziğin şeyin adını da aşağıdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben Sinop'tayken hep bu bizim tanıdığımız bir tane abi vardı. Hep bu müziği çalardı benim için. Çok severdi beni. Neyse sıkıntı yok. İşte neyse. Aslında bir konu olmayınca ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Heyecanlanıyorum ben. Aslında hala video çekerken heyecanlanıyorum. O kadar videom var. Hala heyecanlanıyorum. Bu arada ortadayız. Değiliz. Orta nerede? Aha orada. Hayır. Oğlum dal dalabilirsin. Dal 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 dal. Aa, aa, aa. O kim lan öyle?
Ah. Abi adamın demir kılıcı var. Şunu benim kesmem gerekiyor. Abi ölürsem de öleyim. Abi ya. Gitti. Gitti ya. Uf, bir el daha atsak mı? Atalım mı? Uf, atmayalım ya. Sıkıntı yok. Zaten bir tane daha video çekeceğim şimdi. Neyse, diğer videoda arkadaşlar büyük ihtimalle müzik koymam. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer videolara kadar görüşmek üzere. Skin'in yüzünden özür dilerim. Hoşçakalın.